İyi günler arkadaşlar. Bugün size e, toplu olarak personelin akses grubu nasıl değiştirilir e, onu anlatacağım. Şimdi e, personel kartlarımıza girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Arif Kaya ve Sinem Kaya var. Pardon, Sinem Can Polat var. Arif Kaya'nın e, grubu genelde. Şimdi ben e, Arif Kaya ve Sinem Can Polat'ın grubu genelde. Şimdi ben bunları toplu olarak başka bir gruba atamak istiyorum. Şimdi önce bir başka bir grup gireyim arkadaşlar. Panel tanımlarını kapatalım. Bağlantı, grup ayarları. Şimdi grubun kodu e, artı bastık düğmeye. Zamanlı grup. Zamanlı zamanlı G dedik. Tabii zamanlı G dedik. Çünkü arkadaşlar bu sekiz karakter alıyor. Başka karakter almaz ona göre. Yani kod sekiz, sekiz karakterlik bir alandır. Zamanlı grubu seçtik. Hangi kapıya uygulanacak? Tabii ki A kapısına uygulanacak. B kapısı şu anda tanım yapılmış ama e, panele şeyi bağlamadım ben. Bu zamanlı grubun burada günlük ifadesinde günlük uygulama içeriği çalıştır. on iki ile on sekiz pardon on iki ile on dört arası geçebilir. Burada on dört arası. Ve e, limit e, beş kez geçebilir. Yani genel grubu her zaman geçebilir. Gördüğünüz gibi. Zamanlı grup ise e, sadece şu tarih arasında beş kez geçebilir. Şimdi ben bütün personellerimi genel gruptan zamanlı gruba atamak istiyorum. Bunun için ne yapıyorum? Buraya geliyorum arkadaşlar. E, seçili olanı e, panele göndere unutmuştuk daha önce. Toplu olarak akses grubu değiştirme. Şimdi arkadaşlar burada hangi personeller seçiliyse onlara yapar. Yani mesela Arif'i seçersek A ile başlayan Arif'i yapar. Enter'layıp e, herkes seçersek yani burada ne kadar kişi seçiliyse ona işlem yapar. Şimdi toplu olarak akses grubu değiştirme diyorum. Genel olan grupların hepsini e, diğer bir grup e, atayalım. Ne? Genel olan grubu hepsini zamanlı gruba atacak. Yani buradaki grupların hepsini burada ne kadar seçilirse zamanlı gruba atacak.
Evet. Gördüğünüz gibi zamanlı gruba. Şimdi ben o partnoyla her zaman geç olan e, bu partnoyla her zaman geçiyordum. Şimdi geçtiğinde tetik vermemesi lazım. Bakın arkadaşlar. E, işte burada da ondan izleme ekranda. Gördüğünüz gibi mükerrer hareketi de kapatalım bir dakika arkadaşlar. Mükerrer hareketi de kapatalım daha iyi görmeniz açısından. Sıfır dedim. Şimdi bakın. Grup şeyi verecek arkadaşlar. Bakın. Grup zaman dışı. Şimdi giriş çıkışlarına geliyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi grup zaman dışı bir hareket. Yani e, zamanlı gruba atadım. Önce genelde her zaman geçti. Şu anda on iki ile arası geçebiliyorum. on iki ile on dört arası geçiyorum. beş kez geçebiliyorum. Saat on beş kırk yedi olduğu için sistemimde geçemiyorum dolayısıyla. E, ve buraya da e, geliyor arkadaşlar gördüğünüz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar.